Yani hani hiç bilgisayar kullanmayan bir insan olsaydım, hiçbir şeyden anlamıyor olsaydım derdim ki evet yazılımsal bir problem bu falan, düzelecek falan. Yok yani. Kendimle bile çelişkiye düştüm ya. Yazılımsaldır diye düşünmeye başladım. Öyle düşünmek istedim. Test yapıyorum, yok yani. Bir o kadar garip bir şey ki sorunun ne olduğu belli değil ama donanımsal olduğuna eminim. Yani ya güç kaynağı ya ekran kartı ya da ikisi ya da anakart, bilinmiyor, bilmiyoruz. Teknik servis bile donanımsal bir sorun yok dediyse ya problem çözülemiyor. Arkadaşlar düzgün test yapamadı. Aha gitti. Aha da gitti. Evet. No sinyale geçti. Evet. Aha da gitti. Fanın sesini duyuyorsunuz. Komple gitti ekran. Bilgisayar daha doğrusu full speed. Evet, ekran kartından bayağı bir hava geliyor. Bütün fanlar dönüyor. Deli gibi. Evet. En azından sorunu tespit edebildik. Canlı olarak. Evet. Restart tuşuna basacağım şimdi. Buradan bir tane bir ince bir şey bulabilirsem. Bir saniye. Evet. Kalem. Evet, şimdi restart atacağız. Gösteriyorum. Restart attım. Restart'la bile düzelmiyor. Dediğim gibi bunu tekrardan kapatarak şu an sistem kapalı. Tekrardan basıyoruz. Görüntü gelecek muhtemelen. Alıştığımız klasik. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeterli bir kanıt olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere.